Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de şey yapıyoruz. Gülmeme challenge oynuyoruz. Ama benim bir canım var. Ama sizin 10 canınız var. Şu an bu 1 olduğu için siz yani 2 olduğu zaman 9 canınız olacak. Ama 3 olduğunda 8 canınız, anlamışsınızdır. Birer birer gidiyoruz öyle. O zaman videomuza başlayalım. Ama arkadaşlar size öncelikle bir şey söylemem lazım. Bu videoda şey yapar yani Roblox oynayanlar varsa şey yapabilirsiniz. Yani mesela ben Roblox'a girdim. Böyle hani orada şey yapacağız yani. Oynamak isteyen bana arkadaşlık isteği atabilir. Ama biz bugün Roblox oynamayacağız. Şey yapacağız. Yani gülmeme challenge yapacağız. Benim bir canım var. Bir dakika arkadaşlar, şuraya almam gerek. İşte bakın hesabımız böyle. Yani arkadaş atmak isteyen oynayabiliriz beraber. Yani yani hem sizin istediğiniz oyunu oynayabiliriz hem benim istediğim oyunu. Böyle. O zaman videomuza başlayalım. Eğer ismi görmediyseniz bunu ekran kaydını alabilirsiniz. O zaman videomuza başlayalım. Evet, şimdi YouTube'a girdim. Ama birazcık zor olabilir. Zor işler bizi bekler. Ya. Arkadaşlar bu arada GTA 6'yı nasıl mı yapacağız? Hani komik videolar dedik. Yani ben şimdi GTA 6'yı karıştırmayayım yani. Evet.
Come on, baby.
Sesini kısalım biraz.
Everly.
Bunun neresi komik? Oh my god. O ne? Ya ben bunları görüyorum ya.
Oh my goodness.
All right, you ready? Go ahead. Two wheels, no training wheels.
Evet, hazır.
Oh, Jesus.
Ama arkadaşlar şunu söylemek zorundayım. Gerçekten videoyu kesiyorum ama benim bir canım var. Eğer bir canınız giderse benim de aynı şekilde videoyu en başa almak zorundasınız. Böyle ama 10 dakika 12 saniye gösterdiğine göre biz birazcık short videolarını izleriz. Bebek sen daha yüzmeyi biliyor musun? Oh my god. Güzel. Gerçekten çok beğendim.
I mean, only has a little over 100,000 miles.
Oh.
He doesn't drive super far away.
Bebek. Oy, takla takla atıyordum. İşte bu şaka. Ne yapıyorsun ya? Oo, bak. Tamam. Ağlama ağlama.
Good job, Jack.
Ay, Icardi'nin çarptığı göze benziyor ha.
Watch out!
Güzel. Beyzbol topu. Ama bundan şimdi daha zorlarını geçecek arkadaşlar. Bu kolay biraz. Çocuğum. Eline çarptı. Arkadaşlar ben gülmeyi sevmiyorum. Böyle yaptım. Ben sevmiyorum böyle. Böyle aa diye gülersen kovalıyor. Ya patlayacak üstüne değil mi?
Come here.
Ne yapacağım?
Come here. Come to mama. Come to mama. There you go. <laughs> Look at you go. Oh, oh, oh.
One.
Ha bak, buna kesin bir şey olacak.
Whew. Okay, my turn. Oh, God. Your turn. Yep.
Kesin çocuğa bir şey olacak.
Try one.
Gerçekten bu oyun çok tehlikeli. Hiç komik değil. Gerçekten bu hiç komik değil abicim. Gerçekten abi küçük küçük çocuk ne anlasın? Küçük çocuklar ne anlasın yani?
There's a spider. Spider.
Ya çok küçük çocuğu niye korkutuyorsunuz? Oh my god, çocuk Superman gibi gidiyor. O Icardi bu. Ya bende de böyle bir şey olmuştu arkadaşlar denizde. İnsan böyle iş, böyle yapıyor işte, yapası geliyor işte.
Ha oğlum sen neden onunla paylaşacaksın, sen daha büyüksün. Ver lan şunu.
Come on, boy. Don't kick Charlie Kane.
O Icardi bu abi. Icardi şöyle Manchester United'da attığı gol var ya. Ona benziyor bak.
How we spend Mother's Day.
Şöyle Icardi.
Surfing the aisles of Walmart.
Go back there and film it.
<laughs>
Get.
Oh my god, yes, açmışsın abicim sen. Nereye çarptı o? Birine mi çarptı? Ama. Çocuk. Oh my god. Hırsız. Onu yeme. Para. Ne yapıyorsun lan? Çocuk oraya senin şeyin mi? Oh my god, bebek büyüyünce boksör olacak.
Can I eat this water?
Ablacığım onunla ilgilenebilirsin değil mi?
Yay! I love it!
Ablacığım evet. Ayağının dibine. İğrenç. Kum mu yedi o?
Hey! If you're happy and you know it.
Hiç komik gelmiyor. Bu hiç komik değil. Arkadaşlar daha da komik videolara geçiyoruz. Bakalım. Short videolarına bakalım. Heh.
Havalar soyuq və yollar buzlu olduğundan sürüşərək xəsarət.
Ya ben bunu biliyorum ya.
Şimdi dünyanın en yakışıklı tipini yapacakmışız.
Ya bunu da biliyorum.
O iş bizde kardeş, izle. Oğlum bu ne ya? Kertenkeleye benzedim. Tamam dur, mücadeleye devam. Bir dakika yapacağım. Evet. Evet. Kaşlar jilet. Gözler jilet. Burun efsane. Oğlum bu ne? Burnum ağzıma, ağzım burnuma girdi. Birader biz bu işe geçen pazartesi başlamadık ha.
Ay gülmedim.
İki yapamadık diye bizi boş sanma. İzle. Ananı ya. Oğlum bize zor diye bir şey yoktur. Ben bunu yapmadan videoyu bitirmiyorum. Evet, kaşlar jilet.
Jilet.
Gözler jilet.
Bravo.
Şimdiye kadar aralarında en yakışıklısı bu.
Evet adam.
Korelilere benzedim ha. Konnichiwa.
Koreliler. Konnichiwa. Kushiwu. Ne alaka lan? Koreliler dediğin böyle değil. Konnichiwa dediğin Japonca.
Anne ben çıkıyorum.
Oğlum gitmişken 1 kilo et, 1 kilo pirinç, 1 kilo şeker, 2 kilo elma, 2 kilo muz.
Ne geliyor? Bir kilo elma, bir kilo, 2 kilo diyorum.
Anne beni de dışarı götürsün ha. Ha, bir de kardeşini de götür.
Yok, onu sonra dışarı götürürüm. Ben geldim. Ödümü patlattın ya, ne yapıyorsun?
Dışarı.
Bir dakika. Aynen bunu. Bir dakika. Ben ne gördüm? Hayır, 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 hayır. Ya şunu hep izleyesim geliyor ya.
Gidin lan, beni yalnız bırakın. Defolun. Defolun.
Merhaba Mülayim abi.
Ne haber amorti Kazım?
Kazım.
Dibin tutarsa bak telaşa böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Mesela yani.
Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Mesela yani.
Dibin tutarsa bak telaşa böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Mesela yani.
Yarına yeni bir tövbe gelse.
Aynen. Aynen öyle. Ha, hayır. Buna kesinlikle gülmeyin. Ben buna kesin güleceğim. Çok belli. Abicim. Allah'tan gülmeyin. Onu izlemeyeceğim.
Hop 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 yavrum, hop yavrum, ballı yumurta hop yavrum, benezik benezik hop yavrum, haydi haydi hop.
Oğlum o ne ya? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlık olsun. Yani yarın da devam edeceğiz buna. Yarın da kesinlikle devam edeceğiz. Yani yarın ikinci bölüm geliyor. Daha da zor. Çok zor. Çok zorlarını deneyeceğiz. Çok zorlarını bulmaya çalışacağım sizin için. Hadi bay bay. Ama yarın belki suratım gözükebilir diye düşünüyorum. Gördünüz oradan. Yani hadi bay bay. Bak oğlum bu ne?
Yeni Gillette Pro Glide.
Kapanmadı. Heh. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın bak. Onu da videoda söylemeyi unuttum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Abone olun.